Merhaba arkadaşlar, bugün sizle birlikte Roblox'ta Brawl Stars oynuyoruz. Burada böyle şeyler var, böyle karakterler var, aynı Brawl Stars. Ben buradan bazı karakterleri çıkartmıştım. Şimdi Crow'u oynayalım şöyle. Oo, Crow'a bak. Crow. Bu nasıl Crow ya? Şöyle. Dümdüz. Ay, bu şuradaki yumurta ne işe yarıyor? Hiç bakmadım ki ben bunlara, direkt öyle dolaştım. Ona uçuyorum. Bu ne be? Ya, çakma bir şeymiş. Bu da adamları vurup böyle öldürüyorsunuz. Aynı Brawl Stars'a benziyor. Arkamda kim var? Birisi beni mi öldürdü? Gold. Hadi öl. Öl. Ben öldüremezsin sen. İmkansız. Ben Crow'um. Ah! Öldürdü beni ya. Vuramadım ki. Of, olmadı. Aha belli. Oh. Şöyle. Şişeler atıyorsunuz böyle. Şöyle, şöyle, şuraya da. Her yere atalım. Buraya da atalım. Aa, orada bir robot var. Öldüm lan bu. Öldüm lan sen. Ölmüş. Bize 60 kupa lazım. 60 kupa sonra bize Brock geliyor. Brock. Oo, Brock gücü. Çok merak ediyorum. Brock olacak. Ulu, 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 ulu. Ama şurada Poco var. Poco'yu öldürebilirim derken tepede bir sürü kişi var. Bunları şöyle şişe atabiliyor muyum tepeye? Şöyle çıkayım. Şöyle çıkınca adamları gördüm ben. Onların canı gitmiyor herhalde. Ne yapıyorsun? Karakter mi bulmak çalışıyorsun? Çıkmak mı istiyorsun? Ben sana zehir göndereyim, öyle çık. Ben sana bir şişe göndereyim, şişenin üstünden çık. Neyse, bize kutu gelmiş. Harim. Püh, senin kalıbına. Çıktı. Kim bana ateş ediyor? Kim o? Tara. Ya bu çıkma önüme ya. Aman. Ya. Colt. Colt aldım bu sefer de. Oo.
Oo, ya bu oyunda sıkıldım ya. Hiç sevmedim. Bence kötü yapmışlar ama birazcık eğlendiriyor insanı ama hiç karakter çıkmaması birazcık insanı değiştiriyor. Ben çıkarım bundan. Diğer oyunumuza geçeyim. Diğer oyunumuza şöyle geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz şöyle. Big Brain oynayalım. Big Brain Simulator oynayalım bu sefer de. Big Brain Simulator. Bak bunu desem o Brawl Stars'tan daha iyi vallahi. Şuna bak, kafa kasıyorum böyle. Yarısını yaptım böyle. Kafayı kasıyorsunuz böyle, kocaman oluyorsunuz. Böyle kafaları takır takır kasıyorsunuz böyle. Adam şaşırdı. Bu benim boyuma nasıl geldi, ne çıktı bu ya dedi. Biz proyuz oğlum. Buradan bu kadar ilerledik tabi. Ya serverda birinciyim. Serverda birinciyim şu an. Aa, sonuncu oldum. Serverda birinci olmam lazım benim. Neyse, bizim amacımız o server değil. Bizim amacımız katmanlara çıkmak. Katman çıkmamız lazım. Katman. En son buraya gelmişiz. Başka bir yere gelememişiz. Ay. Oo, şunu alalım şöyle. Oh, güzel verdi. Şöyle bayağı büyütelim. Oo. Oo. Şöyle. Sen de mi geldin buraya? Bir zıplasam nereye gideceğim acaba? Bir zıplasam neredeyim? Bir zıplayayım bakayım. Hadi bir zıpladık. Niye zıplanmıyor? Ha. Oo, buraya bak. Ta nereye geldim? Şu taşa inelim. Allah, düşüyordum. Hadi bir zıplayış daha. Hadi. Şöyle. Düşmemem lazım. Şöyle. Anam. Bir zıplayış daha. Anam, düşüyorum. Düşeceğim. Hayır. Yazık oldu. Bu kadar emek yapmıştım. Aman, bu oyunda sevmedim. Neyse, diğer oyunumuza geçelim. Neyse, bunda birazcık çıkmaya çalışalım. Öyle hemen soğumayalım oyundan. Ama çok zor. Gel diyelim. Ya şimdi yeni kitap alamıyor muyuz biz? Bakalım şöyle yeni kitap bakalım.
1 milyar. Yuh. Nasıl alayım lan ben bunu? Exit çık, exit. Exit çıktım. Server. Anam. Oo. 11. miyim? Kaçıncıyım? Serverda yazıyorum. Yok, serverda yazmıyorum herhalde. He, kaçıncı oldum daha buralarda bile görünmüyor. Yanında soru işareti yazıyor. Oho. Çok gerideymişim ben ya. Ne geliyorsun kardeş? Hoppaley. Bir ben kazansam görürsünüz sizi nasıl yaşıyorum. Şimdi ne kadar bak. Ne kadar oldum. Neyse, diğer oyunumuza geçelim. Bu bayağı bir zor oyun ama kesin ondan daha iyi oldu diyebiliriz. Şöyle diğer oyunumuza geçelim. Neye geçsek bu sefer de? Şu neye geçelim? Ben kemik kırmaya geçelim hadi. Ya evet, kemik kırmaya geçelim. Bunu da bitiririz herhalde oyunu bunu yaptıktan sonra. Bunu da bir 3 tane atlarız sonra bitiririz. 3 tane atlarız sonra bitiririz oyunu arkadaşlar. Ay, ya videoyu bitiririz. Neyse. Daha oyuna girmedi. Bu nasıl bir yavaşlık ya? Oo, 2 saat sürdü. Bakın şimdi arkadaşlar ne olacak. Atlayacağınız ya. Ono hiç bilmiyorum ya. Böyle bir şey mi vardı? Atlıyorsunuz böyle. Üçünü de basıyorsunuz. Oo. E bu hiç zıplamadı. Ama bu hiç olmadı. Niye? Ama neyse ne olacak? Oo, iyi düştük ha. Şöyle. Son iki atlayışımız kaldı arkadaşlar. Orada da atlayalım ve oyunumuzu bitirelim. Şu an serverda birinciyim. Serverda birinciyim. 19 levelde birinciyim serverda. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz derken yani oyunumuz azıcık bir şey. Son bir atlayışımız kaldı arkadaşlar. Şöyle geçelim. Hadi inşallah. Güzel bir atlayış olur. Ha, bak bu sefer bayağı kemik kırılacak hissediyorum. Değil mi arkadaşlar?
Oh, iyi kemik kırılıyor. Ama neyse. Oo, takır. Şuraya çarpınca fena verecek. Neyse arkadaşlar. Burada paramızı gelsin, sonra videomuzu bitirelim. Görüşürüz. Abone, like atmayı, videoyu beğenmeyi, zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.